Şehirde Yaşam programından hepinize merhabalar. Sevgili izleyicilerimiz, programımız Antalya Pastacılar ve Aşçılar Derneği Başkan Yardımcısı Mustafa Pelit'le devam ediyor. Mustafa Bey, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Sohbetimize sizleri tanıyarak başlayalım.
İsmim Mustafa Pelit. Antalya Aşçılar ve Pastacılar Dernek Başkan Yardımcısıyım. Aynı zamanda mesleğimiz olan mutfak şefliğimizi koordinatör olarak devam ediyoruz.
Peki, derneğinizi de sizin gözünüzden bir dinleyelim bakalım. Kaç tane üyeniz var, ne zaman kuruldunuz ve neler yaparsınız?
Derneğimiz iki bin on iki yılında Manavgat'ta kuruldu. Yaklaşık üye sayımız e, takriben beş yüz ve yedi yüz arası. Tabii ki bunun yanında çıkan ve kaydolan yeniliklerimiz oluyor. Ama hala daha yeni yeni üyelerimiz devam etmektedir. E, derneğimizin faaliyetleri ise Antalya bölgesinde kendi içerisinde bağımlı olan bir akademi, Kristal Akademi olarak bir akademi kurdu. Bu akademinin içinde öğrencilerimize zaman zaman eğitimlerimiz, bunun içerisinde lise ve üniversite öğrencilerimizi daha çok içerisinde bulunduruyoruz, bulunduruyoruz. Ee, yeri geliyor sosyal faaliyetlerimizde, derneğimizin akademisinde, onlarla faaliyetlerde ve e, birçok seminerlerde burada faaliyet gösteriyoruz.
Mustafa Bey, biz şahsımız adına çok çok teşekkür ederiz bu sosyal sorumluluk projelerinde almış olduğunuz rollerden dolayı. Son olarak dernek olarak iki bin on dokuz yılında neler yapmak istiyorsunuz?
Ee, tabii ki iki bin on dokuz yılı için güzel projelerimiz var. Bu güzel projelerimiz içerisinde yine hala hazırda olan lise ve üniversitelerimizde birçok okulları daha katmayı ve o okullarda daha çok faaliyet gösterip öğrencilerimizin yanında olmayı ve bunları Türk mutfağını daha ileriye taşı-, taşıyabilmeleri için güzel adımlar atmayı düşünüyoruz ve bunun için de faaliyetlerimiz başlamış bulunmaktadır. Artı e, Antalya ilimizde fidan dikme gibi bütün aşçılarımızı bir araya alıp fidan dikme gibi bir organizasyonumuz var. Yine engellilerimizle birlikte aktivitelerimiz var. Ee, unutmadığımız Down sendromlu çocuklarımızla güzel aktivitelerimiz devam edecek. Ee, yine bunun yanı sıra ulaşamadığımız e, hala e, okullarda eğitimi eksik kalan ve materyalleri eksik olan öğrencilerimizin alamadığı ürünleri bizler atölyemizde daha çok faaliyete geçirip burada birebir eğitimlerini gerçekleştireceğiz. Bunun için de çalışmalar iki bin on dokuz için, e, şu anda da güzel gitmeye başladı. İnşallah sonu da böyle olur diye düşünüyoruz.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, böylelikle Antalya Pastacılar ve Aşçılar Derneği Başkan Yardımcısı Mustafa Pelit ile gerçekleştirmiş olduğumuz sohbeti noktalıyoruz. Hoşçakalın.